sorular çözeceğiz. Şu ana kadar sizinle gelişim psikolojisinde 3 tane temel konu işledik. Gelişimde temel kavramlar, gelişimin ilkeleri ve gelişimi etkileyen faktörler. Bu üç konunun daha iyi anlaşılabilmesi için örnek ifadelere ve örnek sorulara bakacağız. Bunlardan birincisi çocuğun boyunun kapı kolunu tutacak kadar boy uzunlamasına sahip olması. Dersi anlatırken dedik ki büyüme vücudun boy, kilo ve hacim olarak artmasıdır. Dolayısıyla bu örnekte boy uzunlamasından bahsettiği için cevap büyümedir. İkinci örneğimiz ergenlerin üreme yeteneğini kazanması. Ergenler diye tanımladığımız ortalama 10 ile 12 yaşla başlayan bu süreç olgunlaşmanın etkisiyle gerçekleşir. Bunun için herhangi bir çevre şartına ya da öğrenmeye gerek yoktur. Dolayısıyla biyolojik olarak yeri ve zamanı gelince hormonların salgılanmasıyla başlayan bu süreç olgunlaşmanın etkisiyle gerçekleşir. 3 yaşındaki bir çocuğun Lego parçalarını eliyle birleştirebilmesi. Böyle bir ifade daha önce bir sınavda karşımıza çıkmıştı. Burada bir görev var ve bu görevi yerine getirebilmesinden dolayı cevap olgunlaşmadır. Burada yükleme dikkat ederseniz bir ebilme, abilme ifadesi vardır. Dolayısıyla cevap olgunlaşmadır. Bir öğrencinin matematik dersinde denklem konusunu öğrenmek için 4 işlem bilmesi gerekmektedir. Yani bir öğrenmeyi gerçekleştirebilmem için ön bilgi ve isteklilik varsa cevap hazır bulunuşluk demiştik. Burada işte denklem konusunu öğretebilmem için ön bilgi olan 4 işlemi bilmesi gerekmekte. Böyle bir örnekte hazır bulunuşluk örneği olarak karşımıza çıkmakta. Psikososyal kişilik gelişim kuramına göre çocuklarda 1-3 yaşları özerklik duygusunu kazanması açısından önemli olması gibi bir örnek durum kritik dönem olarak karşımıza çıkar. Çünkü bir dönemden bahsedilmiş ve bu dönemde yaşanması gereken bir çevre koşulundan bahsedilmiştir. Dolayısıyla dönem ve çevre özelliğin belirtilmesinden dolayı cevap kritik dönemdir. Çocuğun şiir yazması, çocuğun artık bu davranışı göstermesi öğrenme olarak tanımlanabilir. Yazı yazabilmek için parmak kaslarının yeterli gelişmiş düzeyine ulaşması. Yine kaslar var, yine yeterlilik var, yine bir görevi yerine getirme olduğu için cevap olgunlaşmadır. 3 yaşındaki bir çocuğun tuvaletini tutabilmesi. Yine bu da olgunlaşma örneği olarak karşımıza çıkmakta. 13 aylık çocukla sık sık konuşulmalıdır. Bu dönem onun ilk sözcüğü üretebilmesi için önemli bir dönemdir. Yine bir dönemden bahsedilmiş, yine çevre koşullarından bahsedilmiş. Dolayısıyla cevap kritik dönemdir.
6 yaşındaki bir çocuğun el ve parmaklarının makası tutabilecek büyüklükte olması yine fiziksel bir görünümden bahsettiği için büyümedir. Aynı ifade 6 yaşındaki bir çocuğun el ve parmaklarının makasla kağıt kesebilecek düzeye gelmesi şeklinde gelirse cevap olgunlaşmadır. Çünkü burada bir düzeyden bahsedilmiş, elin ve parmakların o görevi yerine getirilmesinden bahsettiği için cevap olgunlaşmadır. 6 yaşındaki çocuğun makasla kağıt kesmesi gibi bir ifade gelseydi o zaman da cevap öğrenmeydi. Çünkü çocuğumuzun artık bu davranışı yerine getirmesi öğrenme olarak tanımlanabilir. Bir matematik öğretmeni daha önce üslü sayıları öğrettiği 7. sınıf öğrencilerine istekli olmalarından ötürü köklü sayıları kolaylıkla öğretebilmesi. Yine bir davranış var, bir isteklilik ve ön bilgi var. Dolayısıyla cevap hazır bulunuşluktur. Günümüz gençlerin meslek olarak manken ya da şarkıcı olmak istemeleri tarihsel zaman örneği olarak karşımıza çıkmakta. Tarihsel zaman işlerken de dedik ki size bir toplumu belirtir ve bu toplum içerisindeki iki nesli kıyaslayabilir. Bu örnekte günümüz gençlerinden bahsedilmektedir. Dolayısıyla iki neslin kıyaslanması gibi ifadeler bizi tarihsel zamana götürecektir. 7 yaşında hastalığı nedeniyle okula başlayamayan bir çocuğun ileride okuma yazma öğrenmesinin uzun zaman alması ve zorlanması. Yine bir dönem var, yine bir çevre koşulu var ve tabii ki zorluk kelimesi var. Bunlar bizi kritik döneme götürecek ifadelerdir. Örnek ifadelerden sonra bu durum konularla ilgili sorularımıza bir bakalım. Birinci sorumuz, Canan Hanım oğluna geçen kış aldığı montu giydirirken zorlanmış, montun ona küçük gelmeye başladığını fark etmiş ve yeni bir mont almaya karar vermiştir. Bu durum gelişim psikolojisinin hangi kavramıyla açıklanır? Olgunlaşma, hazır bulunuşluk, büyüme, kritik dönem ve öğrenme. Soruya baktığımız zaman bu montun ona küçük gelmesi boyunun arttığını gösterir. Dolayısıyla sorularda boy, kilo ve hacimle ilgili bir değişimden bahsediyorsa cevap büyüme olacaktır. İkinci soruya baktığımızda ilkokula yeni başlayan Cansu kıyafetlerini kendisi giyinmekte. Ancak annesi defalarca göstermesine karşın ayakkabı bağını bir türlü bağlayamamaktadır. Cansu'nun yaşadığı bu durum gelişimde hangi kavramla açıklanmaktadır? Burada ayakkabısının bağını bağlayabilmesi için kasların yeterli bir düzeye gelmiş olması gerekmekte. Cansu bu görevi tam olarak yerine getiremediği için dolayısıyla cevap olgunlaşmadır.
Üçüncü soruya baktığımız zaman bir aileye 2 yaşındaki çocuklar için doktorları bu yaşlar çocukların tuvalet eğitimi kazandığı yaşlardır. Sağlıklı bir tuvalet eğitimi ileri dönemlerde çocuğunuzun kişiliğine olumlu etkileri olacaktır demiştir. Buna göre doktor gelişimde hangi kavramın önemini vurgulamaktadır? Yine bir dönem var, bir dönemin özelliği belirtilmiş. Bu dönemin avantajı kullanıldığı takdirde sağlıklı bir öğrenme, sağlıklı bir gelişim olacaktır. Fakat bu dönemin avantajı kullanılmadığı takdirde bireyin ileride zorlanacağını belirtilmesi bizi hep kritik döneme götürecektir. Dördüncü soruya baktığımızda Selma Hanım 4 yaşındaki oğlunun bisiklet süremediğinden yakınmaktadır. Kreş öğretmeni Selma Hanım'a çocuğun bisiklete binebilmesi için biyolojik gelişmeyi tamamlaması, bisikleti nasıl süreceğini bilmesi ve bisiklet sürmeye karşı istekli olması gerektiğini açıklar. Kreş öğretmeni gelişim psikolojisinde hangi kavramın önemini belirtmiştir? Burada bir davranışı öğretebilmemiz için çocuğun ön bilgilere sahip olması ve istekli olması gerektiği vurgulanmış. Dolayısıyla cevap hazır buluşumdur. Bir de burada önemli bir nokta var ki daha önceden kavramları tanımlarken dedik ki önce büyüme, sonra olgunlaşma, sonra hazır buluşluktur. İşte soruda diyor ki biyolojik gelişmeyi önce tamamlaması gerekiyor. İşte bu süreçten sonra artık hazır buluşluk karşımıza çıkacaktır. Beşinci soruya baktığımız zaman günümüz bebeklerinde hazır bezlerin kullanılması onların bedensel gelişimlerini olumlu etkilemektedir. Bu düşünce gelişimin hangi kavramıyla ilişkilidir? Yine dikkat ederseniz iki nesil karşılaştırılmış, iki neslin yaşadığı farklılıktan bahsettiği için cevap tarihsel zamandır. 7 yaşından itibaren piyano çalmaya başlayan bir birey ile 24 yaşından itibaren piyano çalan bir bireye göre piyanoyu daha başarılı ve ustalıkla çalar. Bu durum hangisinin etkisi olarak açıklanabilir? Dolayısıyla cevap deneyim. Çünkü 7 yaşında piyano çalmaya başlayan bir birey daha fazla yaşantı geçirmiştir. Daha fazla izler taşıdığı için, dolayısıyla daha fazla deneyimli olduğu için cevap deneyim olarak tanımlanacaktır. 7. soruya baktığımızda aileler üzerinde yapılan bir araştırmada anne babasından biri ya da her ikisi müzisyen olan çocukların müzik yeteneklerinin ailesinde müzisyen olmayan çocuklardan daha yüksek olduğu saptanmıştır. Bu araştırma sonucuna göre müzik yeteneği ile ilgili aşağıdaki etkenlerden hangisinin daha önemli olduğu söylenebilir? Burada dikkat ederseniz anne babadan alınan bir durum var. Çocuğun herhangi bir çevre şartına karşılaşmamasına rağmen yine bu başarının görülmesi kalıtımın etkisinin olduğunun bir göstergesidir.
8. soruya baktığımızda yapılan boylamsal bir çalışmada ikiz kız kardeşlerin 7 yaşındaki ilgi alanları arasında 0,78, aynı çocukların 17 yaşındaki ilgi alanları arasında 0,59 korelasyon katsayısı saptanmıştır. Buna göre ilgi alanları arasındaki korelasyon katsayı farklılığını aşağıdakilerden hangisiyle en iyi açıklarız? Bu çocuklarımız yaş geçirdikçe, yaşları geçtikçe yaşantıları da değişmiştir. Dolayısıyla ilgileri de değiştiği için cevap yaşantıdır. Ya da bazı kaynaklarda bu deneyim olarak da gelebilir. 9. soruya baktığımızda Hakan ile Mert 6 yaşlarında iki çocuktur. Hakan kendini başkalarıyla rahat iletişim kurarken Mert henüz kendini iyi ifade edememekte ve iletişimde çekingen davranışlar sergilemektedir. Bu durumu en iyi açıklayan gelişim ilkesi hangisidir tarzı bir soruda cevap gelişimde bireysel farklılıklar vardır. Sunumu yaparken de belirtmiştim. Bu ilkeyle ilgili size iki tane birey verilecektir. İkisi aynı yaşta olmasına karşın biri bu davranışı yapacak, diğeri yapamayacaktır. Bu durumun hangi ilkesi ile açıklanabilir tarzı sorularında cevap bireysel farklılıklar olacaktır. 10. soruya baktığımız zaman bir çocuk ilk çocukluk dönemlerinde yani 2 ile 6 yaşlarında cinsiyet farklılıklarını öğrenir. Okul döneminde yani 6 ile 11 yaş arasında cinsiyet rollerini öğrenir. Ergenlik döneminde ise cinsel kimliğe sahip olur. Bu durumu en iyi açıklayan gelişim ilkesi hangisidir tarzı soruda cevap gelişim süreklidir ve belirli aşamaları vardır. Yani süreklilik arz edecektir ve her süreçte yaşadığımız bir takım aşamalar vardır. Dolayısıyla cevap gelişim süreklidir ve belirli aşamayla gerçekleşir. 11. soruya baktığımız zaman hamile bir bayana doktorunun bebeğinizin önce beyni, sonra kalbi ve daha sonra da sindirim sistemi oluşacaktır demesi gelişimin hangi ilkesiyle açıklanır? Burada bir eğilimden bahsettiği için cevap gelişimde belli bir eğilim vardır olarak karşımıza çıkacaktır. Hatırlarsanız demiştik ki gelişimde belli eğilim vardır ilkesi iki alt başlığa ayrılacaktır. Gelişim baştan ayağa, içten dışayla, gelişim genelden özele doğrudur. Bu tarz sorularda bazen kaynaklarda, seçeneklerde gelişimde baştan ayağa, içten dışarı ya da genelden özele ayrı olarak da verebilir. Ya da bu özelliği sadece gelişimde belirli eğilim vardır olarak da karşımıza çıkabilir. Buna dikkat edelim.
12. soruya baktığımız zaman bir beden eğitimi öğretmeni derslerde yapılan spor etkinliklerinin çocukların sosyal ilişkilerini geliştirdiğini, kendilerine olan güveni arttırdığını belirtmiştir. Buna göre öğretmenin gözlemleri gelişimin hangi ilkesiyle ilgilidir? Burada dikkat edeceğimiz bir nokta spor etkinlikleri, yani onların o bedensel gelişimine yönelik olan çalışmaların onların sosyal gelişimine olan etkisi vurgulanmıştır. Yani bir alandaki çalışmanın diğer alanı etkilerinden bahsettiği için tabii ki cevap gelişim 1.